Dağların eteklerinde, kalelerde, hiç beklenmeyen yerde aşiretler, onların kavgacıları var ve saldırıp pay alabilirler. Kuvvetli zayıf eziyor, her yerde kavga var ve işte o kavganın olduğu dönemin hatırası bu haritaya çizilmiş Fransızlar. Evet, Fransa, yani Fransız uzmanlar Çukurova'yı gezerlerken bu bölgenin bir kavga ve dövüş diyarı olduğunu yazıyorlar kendi efendim raporlarına. bin sekiz yüz onlu yıllar. Osmanlı'nın başında Padişah ikinci Mahmut var. Ancak Maraş'tan ve Adana'dan o kadar çok kavga ve dövüş haberi gidiyor ki İstanbul'a. Padişah gelen bu haberlere karşı ne yapması lazım? Söz geçiremediği, vergi alamadığı, asker toplayamadığı o bölgenin insanlarına karşı çok sert tedbirler almasını istiyor. İkinci Mahmut, valilerin verdiği raporlar doğrultusunda özellikle isyancı ve eşkıya ve hırsız diye görülen insanların idam edilmelerini, kafalarının da İstanbul'a gönderilmesini istiyor. Padişah ikinci Mahmud'un bir toplantı esnasındaki evet gravürünü şu an görüyorsunuz. Değerli seyirciler, bir gün yolunuz Karahisar'a düşerse, Karahisar'ı şehir merkezinde büyük caminin önünde bir mezar taşı var. Bakın ben bu fotoğrafı oradan çektim. Mezar taşının üzerinde diyor ki, bu mezar Menemenci Beylerden Ahmet Ağa'nın mezarıdır. Allah rahmet eylesin. Ve orada bir iki rakamı var. Yani bin iki yüz desek o da mümkün değil. Ölüm tarihini tam koymamışlar bu mezar taşı üzerine. Ben dikkatle düşündüm. Bu mezar taşı bir Türkmen beyine ait, Menemenci Beylerine ait. Ancak Menemenci Bey'i ölmüş veya öldürülmüş. Üzerinde ismi yazılı, kısa bir hayat hikayesi var ancak ölüm tarihini kesin koymamışlar bu Menemenci Bey'inin. Merak ettim ve bu taşların sırlarını çözmek için İstanbul'a kadar gittim. Padişahın arşivindeki Menemenci Beyleri ve Karahisarlı hakkındaki efendim fermanlara baktım ve bulduğum belgeler beni çok şaşırttı. Çünkü Karahisar'da Çukurova tarihinin en kanlı rüşvet savaşı yaşanmış bin sekiz yüz on beş on altı yıllarında. Onun belgeleri gördüler izleyiciler ve çok duygulandım. Onun üzerine Çukurova Türkmenleri kitabını yazdım ve içinde o fermanlara yer verdim. Çünkü çok ilginç konulardı. Evet, Çukurova Tarihi kitabında yine ona yer verdim. Ve en son olarak Kökler kitabında efendim yine o konulara yer verdim. Çünkü bu kolay, olay önemliydi. Olay şuydu değerli izleyiciler.
bin sekiz yüz on beş yılında Adana Valisi Hacı Mustafa Paşa isimdeki bir kişi. Hacı Mustafa Paşa arkasını Halep Valisi Celaleddin Paşa'ya veriyor. Celaleddin Paşa Yozgat'taki Çapanoğullarından gelen bir kişi. Yozgat'taki Çapanoğulları padişahın görev verdiği en ünlü derebey, Türkmen Beyi, bütün Anadolu'nun vergisini toplayan, savaş zamanı da asker toplayan o yetkileri olan kişi, yani Cabbarzadeler veya Çapanoğulları. O bakımdan Çapanoğullarının gücü çok çok fazla. Çapanoğullarından veya Cabbarzadelerden Halep valisi efendim Celaleddin Paşa'nın isteğiyle yakın bir akrabası Adana'ya, yani Hacı Mustafa Paşa vali olmuş bin sekiz yüz on iki on üç yıllarında. Hacı Mustafa Paşa Adana'ya geldiği zaman makamına oturmuş Adana'da. Etrafına bir bakmış. Bakarken de bu bölgenin en zengin insanları kim? Karahisar yöresinde Menemenci Beyleri var. Tarsus'ta Keloğulları var. Payas'ta Küçük Alioğlu Beyleri var. Gavurdağ eteğinde Fettahlı Beyleri var. Anavarza'nın dibinde efendim Bozdağ Beyleri var ve Kozanoğulları var. Vali Kozanoğullarına söz geçiremeyeceğini, asker yollamayacağını çünkü Kozanoğulları'nın emrinde nereden baksanız bin, bin beş yüz, iki bin her an savaşa, kavgaya hazır askeri güç var. Fakat Menemenci Beylerinde para çok. Onların gücü o kadar fazla değil. Evet, Adana Valisi Hacı Mustafa Menemenci Beylerinin efendim o parasının çok olduğunu gördü ve bin sekiz yüz on beş yılında valilik bütçesi düzenlemesi yapılırken Menemenci Beylerinden üç yüz bin kuruş vergi talep etti. Valinin gerekçesi diyordu ki sizin bölgenizdeki efendim arazide tarım yapılıyor, oradan kazancınız var. Tarsus'un vergisini topluyorsunuz, siz zenginsiniz demiş, bu parayı valiye vermeniz lazım çünkü ihtiyaç var. Diyecek. Evet, Menemenci Beyleri çok zorda kaldılar. Her şeylerini sattılar, yani ellerdeki kilimleri bile sattılar, halıları sattılar. Altınlar bozduruldu, ancak iki yüz bin kuruş para çıktı fakat üzerini tamamlayamadılar. Paranın üzeri tamamlanmayınca Vali Bey Menemencilerin efendim mutlaka o verginin üzerinin tamamlanması emrini verdi. Aksi halde zorla alacağım diyordu. Evet, bu zorla alma işi kavgaya dönüştü. Vali silahlı askerlerini topladı. O zaman Adana şehri Tepebağ'ın etrafında surlar var. Taşköprü'nün girişinde efendim kale kapısı var.
Kale kapısının olduğu yerde bir iç kale var. İç kalenin içerisinde silah depoları var. İşte kılıçlar, kalkanlar ve diğer silahlar, yani mızraklar, oklar, tüfekler ve tabancalar her neyse. Adana Valisi Hacı Mustafa Paşa bin sekiz yüz on beş yılı içerisinde emrindeki kuvvetlerle birlikte Adana'dan çıkarak Çakıt üzerinden Karaisalı'ya yaklaştı ve Karaisalı'nın Milvan Kalesi'nde savaş başladı. Savaş yedi ay sürdü izleyiciler. Bu yedi ayda Menemenci Beyleri servetlerini sandıklara koydular, torbalara koydular ve kaleye saklamışlardı ve onların da kavgacıları vardı. Bu yedi aylık savaş esnasında Adana Valisi Niğde, Kayseri, Maraş, Halep'ten de yardımcı askeri kuvvetler çağırdı. Valinin asker sayısı on beş bini buldu. on beş bin asker Çakıt Nehri kıyısından Milvan Kalesi'nin olduğu yerde kıyasıya savaş veriyor Karisallarla, Menemenci Beyleriyle. Top atışları var. Tüfekler efendim sıkılıyor. Alttan yukarıdan saldırı oluyor. Ancak Menemenci Beyleri araziye hakim. O bakımdan kavgalarda valilik birdenbire tabii amacına varamıyor. Savaş sürüp gidiyor. İşte savaşın bir yerinde bakın hemen karşımıza bir e, valinin efendim e, temsili resmi geldi. Adana Valisi Hacı Mustafa'nın isteği şu. Ben bu parayı sizden zorla alırım. Siz zenginsiniz, bana payımı verin diyor. Hacı Mustafa rüşvetle valilik makamına geldi ve oturdu. Birilerine sözü var. O birileri İstanbul'daki padişahın etrafındaki kapı kulları, yani yüksek bürokratlar veyahut da Halep valisi Mahmut Celalettin Paşa. Bu parayı zorla almak için savaş açtı ve Karisal'da kıyasıya bir kavga oldu. Kavga esnasında Adana valisinin askerleri köylüleri yakalamışlar, burunlarını kesiyorlar. Ellerine zincir bağlıyorlar, kulaklar kesiliyor. O zavallı köylüler getirilmişler kalenin eteğine, bağırıyorlar. İşte diyorlar, biz esiriz, kötü haldeyiz, aşağı inin ve teslim olun valinin askerlerine. Evet, o zaman e, Menemenciler tabii teslim olmuyorlar. Savaş yedi ay sürmüş. Savaşın bu kadar uzun sürmesinden sonra Menemenci Beyler diyorlar ki kan dökmeye son verelim, kavga edelim demişler. Bizim canımızı bağışlayın da biz teslim olalım. iki yüz bin kuruş veririz fakat diyor diğerini de sonra vermeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Adana Valilik Kuvvetleri yedi ay sonra Menemenci Beylerinden Habib Bey, Ahmet ve diğerleri efendim teslim aldılar. Anlaşmalar yapıldı. Anlaşma gereği üzerinde kalan parayı vermezlerse ölmek veya sürgün olma efendim cezası vardı. Bu şekilde güçleri yani yeterli gelmediği için Menemencilerin efendim gücü kırıldı ve teslim alındılar.
Menemencilerden bir kısım yani Habib Bey Mısır'a kaçtı. Hacı Ahmet Bey İstanbul'a efendim sürgün gitti padişahın yanına. Onların gücü kırıldı. Vali zafer kazanmış gibiydi. Ancak vali üç yüz bin kuruşun elli bin kuruşunu kendi ihtiyaçları için ayıracaktı. Yani haraç alacaktı arkadaşlar. Zorbalık ve haraç alma, rüşvet yöntemiyle halkı ezen bir vali düşünün. Bu vali bir eşkıyaydı arkadaşlar. Adana valisiydi ve Menemencilerin arasını ağlattı. Bu olay sonrasında Menemencilerin Karahisar'daki gücü kırıldı. Sürgünlere vardı, efendim perişan oldular ve Mustafa Paşa efendim Adana makamına geldi. Ancak Mustafa Paşa'nın yaptığı zulümler orada bir kalmadı. Bakın neler oldu, şimdi onu size açıklayacağım. Karşımızda gördüğünüz yer e, Karahisar'ın arkasındaki o bahsettiğim yedi ay süren e, valilik ve Menemenci savaşlarının olduğu Milvan Kalesi'nin olduğu yer. O kalenin eteğinden kervanlar geçer Gülek Boğazı'na doğru ve oradan Pozantı'ya giderler. İşte savaşın yaşandığı yer o Milvan Kalesi'nin olduğu tepelik alan, hemen arkada görüyorsunuz. O coğrafya böyle engebeli bir yer. Yani Torosların eteğinde olan bir yer. Eğer yolunuz Osmaniye vilayetinde Gavur Dağları eteğinde Bahçe ilçesine düşerse, Bahçe ilçesinin girişinde sağ tarafta tarihi bir mezarlık vardır. Ben bin dokuz yüz doksan dokuzda ilk kez gittim ama sonra birkaç kez daha gittim. Tarihi mezarlığa vardığımda mezarlığın içerisinde üzerinde yazı olan, fes şekli bulunan, türbe olan bir yer gördüm. Fotoğrafını çektim ve okudum. Diyor ki, bu mezar Fettahlı beylerinden Ağaca Bey'e aittir. Ruhuna Fatiha. Bakın hemen karşımızda. Arkadaki türbede uzun bir yazı içerisinde, yani mezar taşında diyor ki, Hüvel Baki, sadece ölümsüz olan Allah'tır. Fettahlı beylerinden Mehmet, atamızın bir zannı üzerine şehit edildi. Allah onun demiş günahlarını affetsin. Tarih bin sekiz yüz elli altı. Bu türbeyi annesinin isteği üzerine Kamber yaptı. Ve yazıyı da Kamber yazdı. Evet, ifade aynen edeceğim. Demek oluyor ki Fettahlı beylerinden Mehmet öldürülmüş. Onun adına bir türbe yapılmış. Peki bu mezar taşlarındaki ve türbedeki yazının gerçeği ne olabilirdi? Onu da düşündüm. Fotoğrafını çektim ve yine İstanbul Osmanlı Arşivine gittim. Oradaki milyonlarca belgeyi karıştırdım. Bu olayın belgelerine ulaştım. Evet, o belgeler çok düşündürücüydü. Hemen karşımıza gelecekler. Bu belge bin sekiz yüzlerin hemen başlarında, bin sekiz yüz beş ve altı yılında padişahın kız kardeşi Haç'tan Adana'ya dönerken, ki Adana'dan İstanbul'a dönecektir. Evet, padişahın kız kardeşi Halep'ten Payas'a geldiğinde dağdan inen eşkıyalar, Küçük Alioğulları kervanı bastılar. Kervandaki o padişahın kız kardeşinin altınları dahil, akçesi dahil, parası, her türlü servetine el kondu ve sandıklara yerleştirildi. Padişahın kız kardeşi İstanbul'a gitti ve olayı duyurdu. Onun üzerine Adana valisinin kuvvetleri Payas'a saldırı yaptılar yıllar sonra. Küçük Alioğlu Dede Bey'e dediler ki el koyduğun tüm mücevherleri teslim et. Dede Bey cevap verdi. Diyordu ki evet benim babam almış ama diyor o öldü. Şu an diyor sandıkları saydım ve diyor bendeki olan servet budur. İşte altınlar, küpeler, bilezikler her neyse. Ancak değerli izleyiciler, o Dede Bey'in verdiği listede bir çift bilezik sayısı az yazılmış yani belgeye. Adana valisi de efendim elde ettiği o tüm serveti veyahut da altın akçeyi miktarını İstanbul'a bildirmiş. İstanbul'da padişahın kız kardeşi diyor ki benim bir çift altınım vardı, bileziğim vardı, bunlar nerede kaldı? Alınsın diye emir efendim yollamış. Padişah da kız kardeşinin bir çift altın bileziğinin mutlaka alınması gerektiği görevini Adana valisine veriyor. Ve vali bey diyor ki bu diyor bir çift altın bileziği vereceksiniz. Evet. Zorla almak için yaklaşık beş altı bin kişi bulan valilik kuvvetleri Payas'a saldırı yaptılar. Oradaki Küçük Alioğlu Beylerinin camileri dahil, evleri dahil, mahallesi yakılıp yıkıldı. Ancak Dede Bey yakalanmadı. <coughs> Dede Bey için hain olduğu ve yakalanıp kafasının kesilmesi gerektiği yönde padişahtan ferman geldi. Çok acı bir olaydı. Evet, bu şekilde Dede Bey Gavur Dağları'nda Fettahlı Beyler'e sığındı. Bakın Osmanlı Sarayı'ndaki lüks hayat yaşayan padişah ailesine mensup olan kadınların o zamanki kıyafetleri ve şu an görüntüsü izliyorsunuz. Bir tarihi belge bu. İstanbul'da halktan kopuk, rüşvetle veyahut da bir takım yöntemlerle o paralarla lüks yaşayan Osmanlı paşalarının ve saray çevresinin Boğaz kıyısındaki lüks efendim yallarını şu an görüyorsunuz. Bu bir temsili resim izleyiciler.